Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar hesaba Brawl Pass alacağız. Görüyorsunuz yüz doksan dört elmasımız var. Ve şimdi geleceğiz burada hesaba Brawl Pass alacağız. Ee, bir dakika ben hemen şu videoyu bir kontrol edeyim. Donma yok. Webcam de güzel. Arkadaşlar yüz doksan dört elmasımız var. Bu videoda ne yapacağız? Brawl Pass'e geleceğiz. Brawl Pass'imizi etkinleştireceğiz ve kutularımızı açacağız. Bellhop Mike'ı, Bellboy Mike'ı deneyeceğiz. Dükkana geliyoruz. Dükkanda kutularımız var. Bunları da açacağız. Ve sekiz bitin ekstra kredisini alıp onu da deneyeceğiz. Yani bol bol böyle güzel bir video olacak. Arkadaşlar ama ondan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, evet. Şimdi hemen arkadaşlar izninizle şuradan Brawl Pass'i alalım ve Brawl Pass aldık abi. Brawl Pass açıldı. Brawl Pass'imizi aldık. Şimdi ben hemen şuradan abi şu büyük kutuyu aç, şey savaş kutusunu açarak başlıyorum. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar amacımız bir şey çıkartmak. Şu elliliği ver abi. Ya da dur şimdi alma bunu, belki karakter çıkar. Rozet paketini ver. Altın ver. Büyük kutuyu açtık. Büyük kutu altmış dört üç yazdı. Bir şey geliyor. Arkadaşlar bir şey geliyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar bir şey geliyor. Ah be, hedef tahtası, ciddi misin ya? Lan zaten bugün bol bol anasını satayım açacaktık. Neyse şuradan ne yapalım, gel mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Evet mega kutuyu açıyoruz. Uf, az dur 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 dur. Duralım abim. Bastım. beş yazdı. Çek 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 çek, gelmez bir şeyim. Ve arkadaşlar Bellboy Mike'ımızı Bellboy Mike aldık. Şimdi Bellboy Mike aldığımıza göre o burada bir tane büyük kutu daha varmış. Açalım. üç elli. Yok çıkmadım. Tamam. Ee, buradaki bu kalsın arkadaşlar. Yine bir şey çıkabilir. Şuradan hemen ücretsiz kutumuzu açtık. Yok abi ya vermiyor. Ee, şimdi hazırsanız o zaman şu hemen arkadaşlar arada sırada şurayı kontrol ediyorum. Donabiliyor bazen. Bizi gıcık etmesin. Şimdi abi biraz bir sakin olalım. Videoya e, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuradan şu büyük kutuyu açalım. Bastım abi. Bir dakika dur. bin beş yüz tamam abi. Bastım abi. Diyor ki büyük kutularda normal savaş kutularına göre üç kat daha fazla ödül vardır diyor. Haklılar. Abi şu oranlarıma bir bakacağım. Efsanevi öyle. Destansı. La bir Piper olsa yeter ya. Açtım. Abi yok. Çıkmasının imkanı yok doksan yediden. Arkadaşlar şimdi son şansımız abi. Cidden son şansımız. Son şansımız ve mega kutuya tıkladım abi. Son şansımız. Mega kutuya tıkladım.
yedi. Arkadaşlar yedi yazdı. Arkadaşlar yedi yazdı. Bir dakika abi, dur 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 dur. Abi ciddi misin? Arkadaşlar yedi yazdı. Bir dakika az dur. Kamerada bir sorun yok deme. Yok, tamam güzel. Var mı? Yok. Arkadaşlar yedi yazdı. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ciddi misin abi? yedi yazdı. Bir dakika, yedi yazdı. Şu anda video harika gidiyor. Artı on iki Daryl. Abi dur az. Artı on beş Colt. Görüntüm nasıl? Dur az bir bakıyorum. Tamam. Ee, artı yirmi Shelly. Artı otuz Barley. Allah'ım lütfen iki tane bir şey çık ya. Bir karakter çıksın bir tanesinde lütfen. Ağlarım bak, eğer ikisinden bir tane karakter çıkmazsa ağlarım, cidden ağlarım. Artı altmış bir B. Arkadaşlar karakter istiyorum ya. Abi Abi gümüş mermi hayır. Abicim ne olur bir dakika dur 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 dur. Hayır ne olursunuz bakın ne olursunuz. Arkadaşlar Piper. Piper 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 Piper. İşte bu be. Piper çıktı be. Sonunda Piper be. Helal olsun. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Bunu sakladık arkadaşlar bakın. Ve elli gücümüzü hemen şimdi Piper'ıma veriyorum. Neredesin Piper? Piper Piper. Piper'ım. İşte bu be. Sonunda istediğim Piper çıktı be. Ve artı elli geldim. Helal olsun. Piper nerede? Neredesin Piper? Gel buraya. Abi seni çıkartmak için ne kadar uğraştım be. Bir videoya bakayım şöyle. Videonun süresi dört otuz dört. Şimdi ee, ekstra krediyi şimdi almayacağım arkadaşlar. Bellboy Mike'ı deneyelim. Nerede abi Mike? Şurada Bellboy Mike'la şey deneyelim. Eee Mike'ımız nerede abi? Mike'ımız ve Bellboy Mike. Evet arkadaşlar ne kadar uyumlu bilmiyorum ama Bellboy Mike'ımızı çift hesapla, tek hesaplaşmada deneyelim. Yok. Tamam şimdi sakiniz abi. Ben sakinim. Ee, şöyle abi. Yani cidden bayağı vuruyoruz. Şu ikisini de alayım abi dur. Sakin, şu anda iyi gidiyoruz abi. Her konuda şu an müküz. Tek attı. Olsun. Önemli değil. Bellboy Mike'ı da denedik. Cidden güzel bir kostümdü. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? bin tane altın vererek ekstra krediyi alıyoruz. Ekstra kredi de geldi. sekiz bit bir sonraki saldırısında on sekiz mermi atar. Maç başına kullanım hakkı üç diyor. Bu cidden çok iyi abi. Yani daha önce denemedim zaten. Sizlerle birlikte bugün aldım. Şimdi şunu seçelim ve hemen tek hesaplaşmada maçımıza geçelim. Yine göre artık ne yapabiliriz? Yani Piper Show videolara gelebilir. Şimdi abi bunu bastığınızda hareket ettiremiyorsunuz kendinize. Şöyle vur abi. Şöyle. Öldün sen, öldün öldün. Sen öldün abi.
Sakin dur. Şuna bas bir abi de. Kimin kimin üzerinde kullanacağım ben bunu? Arkadaşlar on sekiz atış yapıyor. on sekiz gördünüz. Ve arada kaldık abi şu anda. Dur tamam, sakinim, sakin sakin. Sakin abi. Öldük. Ama neyse, önemli değil. Ee, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yani bölümümüzde sonlandıran video bu şekildeydi. Sizlerle birlikte harika şeyler yaptık. Ee, buradan Louis, e, Louis'u da alacağım tabii ki de. Harika şeyler yaptık sizlerle birlikte. Beni izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Bu videodan da bu kadar olsun. Bay bay.